Şöyle tablalarımızın rotillerinde boşluklar meydana gelmiş. Körükleri de yırtılmış. Travezi temizledikten sonra Alman malı Optimal marka 2 adet alt tabla getirdim. Bunları da travezin üzerine attıktan sonra travezi komple aracın üzerine bindireceğim. Ön disklerimiz ve balatalarımız değişti. Diskler Delphi, balatalar TRV marka. Üzerinden çıkan diskler bayağı bir badra yapmış ve incelmiş. Balatalarımız da daha önce ne takılmış? Burada yazmıyor. Daha önce Opar marka takılmış ama kemik gibi olmuş. Şimdi dün akşam başladığım işi bugüne bıraktım. Sebebi ise dün ben sol arka tarafın dayanma takozunu ve körüğünü değiştirdim. Amortisörümüz de çalışır vaziyetteydi. Sağ arka tarafa geçtiğimde ise amortisörün işlevini kaybettiğini fark ettim. Bundan dolayı herhangi bir körük veya dayanma takozu değiştirmeden direkt yerine tekrardan montajını gerçekleştirip arabayı yürür hale getirdim. Sabah da erken saatlerde 2 adet arka amortisör siparişi verdim. Onlar da gün içerisinde elime geçti. Önlerle de ilgili bir işlem yapacağım. Önlerinde amortisörlerini değiştireceğim. Çünkü biraz fazla yaylandığını hissettim arabanın kullanırken. Önleri Sachs marka, arkalarda Maysan marka tercih ettim. Önlerden sağ tarafı bugün elime geçti. Diğeri de yarın geçecek. Şöyle çalışan ve çalışmayan amortisör arasındaki farkı sizlere göstereyim. Mili içeri iteklediğimde bırakıyorum. Yani yeni amortisörümüz ne kadar sağlıklı bir şekilde mili tekrar dışarı iteklerken eski amortisörümüz kilitlenmiş gibi aşırı derecede yavaş şekilde mili dışarı bırakıyor. Yani sağlıklı amortisörle artık özelliğini kaybetmiş arızalı amortisör arasındaki fark da bu.
Arka iki amortisörümüz, dayanma takozlarımız ve körüklerimiz de yenilenmiş oldu. Tekrardan söyleyeyim, dayanma takozları ve körükler Svak marka, amortisör de Maysan marka. Ön amortisörleri, amortisör üst takozlarını, bilyalarını, zaten üst takoz ve bilya bunlarda bir geliyor. Ve Z rotları değiştiriyoruz. Amortisörlerimiz Sachs marka, takozlarımız Opar marka, Z rotlarımız da Delphi. Yine arızalı amortisörle sağlam amortisör arasındaki farkı göstereyim. Kaldı. Bunu zaten itekleyemiyorum, zor gidiyor. Ama bıraktığımızda ise kendini çok rahat bir şekilde bırakıyor. Kaldı.